Bunları da bu arada Gangnam Style'a
Evet, Naru hareketlerini yapıyor. Bu arada vadiye indi temsilcimiz SuperMassive G2 karşısında, Avrupa temsilcisi karşısında bakalım ikinci galibiyetini alabilecek mi? O Açu'nun dikkatli olması lazım.
CS gördük.
Emperor geliyor burada. Bakalım Achuu kaçabilecek mi? Güzel bir orada sihir geçişi. Üzerine sıçramasını kullandı ama işte bakın kalkan.
Evet. Hadi.
Şimdi ışınlanma geliyor. Naru orada.
Sarı kart.
Naru'nun dikkatli olması lazım.
Ama ikinci ışınlanma.
Kikis bakalım orada Naru'yu tutmaya çalışıyor. Tutuşturmalar. Naru oradan sıçrayarak uzaklaştı. Kikis'in üzerine çok fazla hasar var ama uzaklardan gelen, Trick'ten gelen ulti orada bizim için çok kötü oldu.
Oo, kötü oldu. Devam ediyoruz.
Stomaged devam ettiriyor pozisyonu.
Devam ediyoruz.
Thaldrin'in arka tarafta üzerine çok fazla mızrak var.
Devam.
Trick'i alabilecekler mi?
Çok güzel.
Alın onu.
Karşılık.
Aldılar işte skoru.
Çok güzel bu.
Skoru skorla cevap verdik.
Çok güzel.
Hala 406 arada fark var.
Ulti.
Çok güzel ulti. Orada Emperor herkesi taradı ama kuleyi kaybettik.
Oo! Çok yakındı.
Bu kuleyi kaybetmeseydik iyi olacaktı.
Orada ulti geliyor.
O şimdi geliyor bakalım, sarı kartı da tutmuş. Stomage'le birlikte bu skor alabilecekler mi? Emperor ileride yakaladılar. Skor almayı başardılar.
Güzel. Aa, Naru.
Çok iyi. Bu arada iki ışınlanma birden geliyor. Naru orada yakalanmıştı. Şimdi sersemletmeyi başardı ikisi. Hybrid'le birlikte orada sersemletme geliyor. Bu pek iyi olmadı. Stomage'le Thaldrin arada kalıyor. Şimdi oradan çıkabilecekler mi bakıyorum. Ulti de patladı. Güzel bir karanlık orada bağ geldi. Thaldrin uzaklaşmaya çalışıyor. Hybrid onu yakalamaya çalışıyor. Hadi Thaldrin kaç oradan. Kaç oradan, çok güzel yemedi o yetenek atışını. Dumble sen de çık. Achuu orta koridorda minyonları ittirmeye devam ediyor bir yandan. Kikis kendisini hızlandırdı. Thaldrin ve Dumble çıkmayı başardılar.
Naru'nun orada o ulti yemesi çok büyük bir talihsizlik. Yani çok daha iyi pozisyon alabilirdi.
Aynen.
Belki o pozisyondan sıyrılabilirdi ama ulti yemesi Bard'dan ipini çekti. Twisted Fate'in.
O bu arada Kikis'i tek başına görünce hemen üzerine doğru gittiler. Şimdi Dumble'da ulti de geliyor. Bakalım Kikis'i alabilecekler mi acaba? Gittiği yerde sersemledi. O Thaldrin'in canı çok az, ultisini kullanamıyor sersemlediği için.
Oo. Açıyor.
Achuu geliyor şimdi. Yeterli hasarı bakalım getirebilecek mi? Aman dikkat edin. Naru da orada.
Sarı kart.
Sarı kart.
Sarı kart.
Naru'ya gitsin bu skor.
Güzel.
Naru biraz geri düşmüştü. İyi oldu bu. En azından bir skor almayı başardık ama mavi güçlendirmemizi kaybedeceğiz. Bu arada ejderha çıkacak 10 saniye, dikkatli olması lazım.
Dikkat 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 dikkat.
Bizim çocukların sıçramalar geliyor arka arkaya.
Azir oyuna dikkat. Oy oy.
Stomaged de orada. Dumble kaçabilecek mi acaba? Dumble beni bırakın gidin dedi. Thaldrin geldi şimdi o pozisyona. Naru'ya bakıyorum. Naru'yu göremiyorum.
Perkz arkada tek başına.
Achuu şimdi arkadan hasar vermeye devam ediyor. Çok güzel aradan birini Hybrid'i çıkarmayı başardılar.
Güzel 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 güzel. Güzel.
Devam edin.
Devam devam devam.
Emperor çok kötü kaldı.
Evet, Emperor.
Emperor'ı aldılar.
Emperor düştü.
İkinci skoru aldılar.
Harikasınız çocuklar. Devam.
Stomaged ultiyi açtı.
Ultinin içinde. Ultinin içinde.
Perkz arkada.
Sarı kart.
Naru geldi.
Sarı kart.
Naru sıçra tuttu.
Sarı kart.
İşte Trick.
Sarı kart.
Trick de düşecek orada.
Devam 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 devam.
Vur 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 Trick'e vur.
Devam.
Vur Trick'e.
Devam devam. Bir sarı kart daha.
Açıyor, açıyor, açıyor.
İki sarı daha. Kırmızı dışarıda.
Ace. Hadi katliam, hadi katliam.
Katliam gelecek. Hadi yavrum.
Al o kikisi de, al o kikisi de. Vur sarı kartı kafasına.
Bu arada katliam olmayacak ama katliam kadar güzel oldu.
İşte bu.
4 tane skor.
Katliam olmadı ama.
Perkz kaçtı. Bırakın kaçsın ya.
Gidin ejderhayı da alın. Gidin ejderhayı da alın.
Bırakın kaçsın.
Üçüncü ejderhayı da alın.
Çok güzel.
Mükemmel oyun. Altında öndeyiz Johnny.
Harika. Alırız, alırız.
Batman ulti geldi. Bin, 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 5'ini aldık.
Alırız.
Aldık, mükemmel ya.
Aldık, aldık, aldık işte ya. Müthişsiniz ya.
Mükemmel. Savaşmayın, gerek yok, savaşmayın. O Perkz düştü.
Yo bir dakika. Perks'i erittik. Perks'i erittik.
Perkz düştü.
Erittik.
Emperor orada ultisi atacak.
Trick, Trick düşecek. Oo, çok dikkatli, çok dikkatli.
O 4 kişiye gelen bir ulti. Stomage'in dikkatli olması lazım orada. Thaldrin kaçtı arkaya. Dumble önde. Dumble kaçabilecek mi? Hayır, kaçamıyor.
Dumble, aman diyeyim, Dumble, Dumble dikkat.
Stomaged oradan uzaklaşabilecek mi? Stomaged kaç. Stomaged kaç.
Aa, orada da verdik skoru.
Baron'dan sonra savaşmasaydık iyiydi bence Johnny.
Yani ondan sonra neyse hala var.
Oh.
Hala var.
Oo, aldı, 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 aldı.
Hala oyunumuz var. Hala var. Kaptan yürü.
Kaptan Naru vur bir tane daha.
Naru. Naru bırak da o da senin olsun dedi.
Bıraktı, bıraktı. Thaldrin'e bıraktı.
2'de 2 yap dedi.
Thaldrin'e bıraktı.
Biraz da sen bunun tadına bak dedi. Şimdi ortadan geçeceğiz.
Dumble'ın çok dikkatli olması lazım. Ölme Dumble yeter. Ölme Dumble. Ah be.
Ölmemesi mümkün değil orada. Her şeyi harcadılar ama diğer tarafta biz inhibitörü açtık.
O bir tane daha kule aldık. Bir tane.
Stomage'de.
Stomaged arkada ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen?
Minyonları almışız diye gidiyor.
Çılgınsın.
Minyonları almışız diye gidiyor.
Çılgınsın.
Of.
Çılgınsın.
Of of of. Bu arada ikinci inhibitör kulesine doğru gidiyoruz.
Evet, Naru geri dönüyor.
Ama inhibitör vereceğiz ortada buna karşılık.
Naru geri gidiyor. Belki Naru tutabilir yalnız orayı. Thaldrin de gidecek.
Zor gözüküyor. Orada girmemesi lazım o kule altına.
Thaldrin'in ışınlanması var bu arada. Ejderha çalmadı, çalamadı, çalamadı.
Dene ve ah çok yakındı, çok yakındı, çok yakındı.
Taklayla çıktı tekrar. Oo, Dumble yakalandı. Dumble yakalandı. Çıkabilecek mi oradan Dumble?
Çıktı çıktı hatta çıkarken
Oo, Trick bayağı bir hasar aldı. Trick bayağı bir hasar aldı. Dumble'ın çıkması lazım. Trick düşecek mi? Hayır, düşmüyor. Dumble hala hayatta ama Dumble Stomaged arada kaldı.
ooo Dumble düştü.
Ah be Stomaged.
Of.
Orada hibriti alacağım diye. Oo, bir de Shurimalı üzerine Achuu düşecek.
Evet.
Naru orada kullandı ama Thaldrin şimdi geldi oraya. Thaldrin de arada kalıyor. Yapmayın çocuklar. Birer birer ölmeyin bu şekilde.
Bu savaş olmadı. Bu savaş olmadı.
Bu çok kötü oldu. Herhalde maçın sonuna doğru gidiyoruz. Bu maç olmadı gibi.
Orada evet, o skoru alamadık ve katliam.
Evet. Katliam geliyor.
Ya çok yakındı, çok yakındı ya.
Yani çok yakındı gerçekten ya.
Böyle kafa kafaya oynayıp
Ama bak Johnny, bir şey diyeceğim. Oynadığımız takımın hiç galibiyeti yok vesaire dedik ama Avrupa şampiyonu bir takım ne olursa olsun.
evet.
Avrupa şampiyonuna karşı dişe diş oyun oynuyoruz.
Üzücü ya gerçekten. Şu maçın şu şekilde bitmiş olması üzücü.